Uzun bir aradan sonra yine HAK Ev çatısının altında geleneksel olarak uyguladığımız aşure programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Programımızın akışı bir aşure şerifle başlayacağız. Akabinde işte aşurenin önemi ve anlamıyla alakalı olarak hocam bir sohbet yapacak.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق.
ومن يشاقق الرسول. Biz onu o yaptığıyla baş başa bırakır cehenneme sokarız. Ben onu masum yaratmışımdır, o hatasızdır. Ayet-i kerime, bir ayet-i kerimede bu var. Ya eyyühellezine amenu. Bak, iman deyince yani bundan sonra gelene çok dikkat edin, çok tehlikelidir. Allah ve Resulünün önüne geçmeyin. Her hususta. Medine Mescidi'nin taşını taşırken birisi gelmiş taşını elinden diyor, daha başka taş yok mu yani? O da bizim gibi bir insan. Değil arkadaşlar. Dini olan konulardan hiçbir şeyde sakın ha karşı bir söz söylemeyin. Ondan önce de konuşmayın.
3-5 dakika ile toparlamaya çalışacağım ama benim de bir hayli gündem yoğun. Neticede güncel konular var. Birçoksuna değinmem lazım ama onların birçoksuna değinmeyeceğim. Gerçekten çok dertliyiz. Yani Müslüman demek dertli demek, efkarlı demek. Ama derdinde de vazgeçmemesi lazım. Bir tarafta da ümitli olması lazım. Demek ki biz bu saf sıklaştırmaya layık değildik. Biz yan yana gelirken yanımızdaki kardeşimize boğz ediyorduk. Onun için Cenab-ı Allah dedi ki siz Allah rızası için birbirinizi sevmediğiniz müddetçe ben sizin saflarınızı sıklaştırmam, size böyle mesafe koyarım diyor. Müslüman dedik ya kararlı olacak. Kardeşim bu korona bana bir ders veriyor. Ben bu derste çok şeyler çıkarmamız gerekiyor. Onun için biz çok düşünüp çok ders çıkarmamız lazım. Gerek alışımızla, gerek verişimizle, gerek yürüyüşümüzle biz çok örnek olmamız gereken Müslüman olmamız lazım. Eğer biz doğru dürüst olursak bugünkü yeryüzündeki zulüm düzeni bu kadar sürmeyecek. Nedir burada? Şimdi bir insanın yüzü farklı olduğu için bil ki o insanın da düşüncesi farklı.
Cenab-ı Allah buradan diyor ki ey kardeşlerim, siz bu çatının altına yaşayabilmeniz için diyor, yüzünüz farklı olduğu kadar birbirinizin düşünceleri ve fikirlerinize de saygı göstermek zorundasınız.
Allahümme gfir lena ve lehum ve li cemii ümmeti Muhammedin aleyhissalatu vesselam bi hurmeti hatematul Kur'anul azim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Eğer ulul emre itaat ediyorsak ben de böyle bir emir veriyorum kardeşim.
Biz de itaat ediyoruz.
Tamam.
Her şeye karşı. Telefona gidiyoruz da ben çekiyorum. Abi kaşık da. Bir sürü şey var. 10 tane adam.
Evet.